Bu videodaki konumuz DLR sınavındaki Perceptual Speed yani algısal hız modülü olacak. Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda kısaca DLR'ın OWT modülünde ya da algısal hız, saat okuma, Perceptual Speed, siz artık hangisini demeyi tercih ediyorsanız bu modüle nasıl çalıştığımı, hangi kaynaktan yararlandığımı, hangi taktiği kullandığımı ve çalışma puanlarımdan ortalama hangi level'da kaç puan yaptığımdan sizlere bahsederek çalışırken yol gösterecek kapsayıcı bir video hazırlamak istiyorum. OWT modülünde korkmanızı gerektirecek bir şey yok. Gerçekten sizden istenilen şeyler, yapacağınız çalışma yöntemi, yani çoğunluğun kullandığı olarak söyleyeyim daha doğrusu, her şey olabildiğince net bir şekilde ortada. Öncelikle modül sizden ne istiyor? Kısaca ondan bahsedeyim. Daha sonrasında ise hatta taktiği anlatmadan önce sizlerle kısa bir modül denemesi yapalım. Bakalım taktik uygulamadan nasıl bir performans gösteriyorsunuz? Hem kendinizi bu modülde görmüş olursunuz. Modül 8'lik sistemdeki saatlerden oluşan, saatlerin yuvarlak ve kare formlarının bulunduğu, aynı zamanda da siyah ve beyaz renklerin bulunduğu ve sizin karşınıza 3x3 9 adet olarak saat çıkacağı bir modül. Sizden istenen ise her modülün başında size şunu söyleyecek. Toplam 4 ihtimal var. Ya siyah olanlar, ya beyaz olanlar, ya yuvarlak olanlar ya da kare olanlara odaklanmanız istenecek. Ve odaklanmanız istenilen bu türdeki saatler ise ekranda size gösterilen 9 tane saatten sadece 4 tanesi olacak. Sırasıyla doğru bir şekilde ekrandaki bu 4 saati ekranda size anlık olarak gösterilen bu 9 saatten istenilen özelliğe sahip olan 4 tanesini diğerlerinden ayırt etmek ve ayırt ettiğiniz bu saatlerdeki ibrelerin hangi sayıyı gösterdiğini doğru bir şekilde yazmak. Fakat bunu yaparken saatlerdeki ibreler hiçbir zaman bir sayıyı göstermeyecek. Saatlerdeki sayılar tamamen orada olmayacak. 8 tane sayıdan sadece 3 tanesi orada olacak ve saatlerin sıraları aynı olmayacak. Bu şekilde anlatınca belki birazcık gözünüze korkutucu gelebilir ki bu bence DLR'ın her modülünde geçerli. Yani ben DLR'ın herhangi bir modülüne çalışacağım zaman sanki baktığımda böyle hep gözüme bir zor gelmişti ilk başta ama daha sonrasında çalıştıktan sonra doğru taktikle yaklaşınca çok rahat bir şekilde yapılabileceklerini fark ettim. Ki bu OWT modülü de benim DLR'da en rahat ettiğim modüllerden bir tanesi oldu. Sınavda da muhtemelen %100'e yakın doğrulukta yaptığım bir modül olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelin bu anlattıklarıma göre hiçbir taktik vermeden sizlerle birlikte bu modülü bir deneyelim. Denemeden önce gözünüzün alışması için şu anda mesela ekranın şu tarafına tam 8'i gösteren bir saat koyayım. Ya da buraya ibrenin 7'yi gösterdiği bir saat koyayım. Buraya da 6'yı gösterdiği bir saat koymuş olayım. Şimdi bu 3 saate de baktığınıza göre bu aşamada videoyu durdurup saatlerin yapısını inceleyebilirsiniz. Çünkü birazdan sizlerle sınav formatında bir deneme yapacağız. Orada videoyu durdurmamanız gerekiyor. Ben size gerekli süreyi vermiş olacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi size hangi gösterge türüne odaklanmanız gerektiğini söyleyeceğim. Daha sonrasında ise ekranlarınıza sınav formatında olan 9 adet gösterge göstereceğim. Sizin yapmanız gereken söylediğim türdeki göstergelerin ibresinin hangi sayıyı gösterdiğini ayırt etmek olacak. Bunu yaparken de göstergeleri normal kitap okurmuş gibi bir sırayla takip etmeniz gerekiyor. Yani sol üstten başlayıp sağ tarafa doğru, daha sonrasında aşağı geçerek yine soldan sağa gözünüzle takip edip sırasını o şekilde söylemeniz gerekiyor. Hazırsanız başlıyoruz. Size birazdan göstereceğim göstergelerden siyah olan dörtlünün ibrelerinin sırasıyla hangi sayıyı gösterdiğini aklınıza tutun.
Evet, şu anda sırasıyla kaç tanesini tutabildiniz ve bu yaptıklarınızın kaç tanesi doğru? Ben şu anda ekranın bir köşesine cevapları yazıyorum. Fakat ben size az önce yaklaşık 4 saniyelik bir süre verdim. Sınavda ise bu bu şekilde olmayacak. Sınavda az önce yaptığınız bu işlemi yapabilmek için ortalama 2,5 saniye gibi bir süre verecekler size. Dilerseniz bir de şimdi 2,5 saniye olacak şekilde, yani sınav formatına uygun olacak şekilde aynı denemeyi bir daha yapalım. Bakalım bu sefer sonucunuz nasıl değişecek? Bu sefer de birazdan size göstereceğim göstergelerden kare olanların gösterdiği sayıları aklınızda tutmanızı istiyorum. Hadi başlayalım. Evet, sınavda da işte bu kadar kısalıkta karşınıza çıkacak bu modül. Peki Umut, bu modülün taktiği ne? Yani biz nasıl bu modülü daha hızlı yapabiliriz diyorsanız şimdi ona gelelim. Ben bu modülde çoğunluğun da kullandığını düşündüğüm ibreyi tersten okuma yöntemini kullandım. O da şu şekilde oluyor. Örneğin şu anda ekranda gördüğünüz gösterge. İbrenin gösterdiği tarafa bakarsak hiçbir sayı olmadığını göreceğiz. Ama ibrenin tam arkasında bir sayısının olduğunu görüyoruz. Sınavda da bahsettiğim gibi ibrenin gösterdiği tarafta hiçbir zaman bir sayı olmayacak. Ama ibrenin arka kısmında bir sayı olma ihtimali var. Arka kısmında tam olarak olmasa bile çok yüksek ihtimalle onun ya bir önünde ya da bir arkasında bir sayı olacaktır. Bu da şu anlama geliyor. Siz ibrenin tersinden sayıları okumaya alışırsanız direkt olarak sayıyı okuyabilirsiniz. Ama yazarken de bu sayıyı çevirerek yazmanız gerekiyor. Saatler 8'lik sistemde olduğu için ve ibrenin arkasında yani tersinde siz bir sayısını okuyorsanız demek ki önünde 5 sayısı vardır. 2 sayısını okuyorsanız 6 vardır. 3 sayısını okuyorsanız 7 vardır. 4 sayısının önünde de 8 vardır. Bunları bu şekilde direkt aklınızda tutabilirsiniz. Ya da mantığını kavramak istiyorsanız da 4 ekleyip 8'lik sistemde modunu alıyoruz gibi de düşünebilirsiniz. Yani müzik duyduğu için oy veren var mı acaba? Onu da çok merak ediyorum ama. Peki bu modüle nereden çalışacağız? Tabii ki de şirketin size gönderdiği CBT'lerden veya SkyTest programından çalışabilirsiniz. Kendi alıştırmalarınızı yaparken bunları kullanabilirsiniz. Ama onun öncesinde benim anlattığım bu tersten saat okuma yöntemini çalışabilmeniz için size önereceğim kaynaklar mustakbelkaptan.com sitesinden almış olduğum, aşağıda da linkini sizinle paylaştığım bu saat görselleri olacak. İlgili sitede faydalı birçok yazı mevcut. Hem DLR sınavı için hem de pilotlukla ilgili diğer yazıları okumak için de o siteyi kesinlikle sizlere tavsiye ederim. Bu arada sitedeki yazıları yazan kaptanımızla da kendi sınav dönemimde bir haberleşmem olmuştu. Bana aklıma takılan birkaç konuda kendisi yardımcı oldu. Hem faydalı kaynaklar oluşturduğu için hem de sınav döneminde bana yardımcı olduğu için kaptanımıza buradan hem kendi adıma hem de herkesin adına çok teşekkür ederim. Şimdi bu kaynağı da şöyle çalışacağız. İlgili kaynağı açtığımızda karşımıza birli gösterge, ikili gösterge ve üçlü gösterge olmak üzere farklı dosyalar çıkacak. Bunlardan önce üçlü göstergeyi alıp daha sonrasında ikili gösterge, daha sonrasında birli gösterge sırayla peş peşe bu saatleri açarak okumaya çalışacağız.
Okumayı yaparken de benim size az önce anlattığım tersten ibre okuma yöntemini kullanarak bu yöntemde kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Sırasıyla üçlü, ikili ve birli olarak çalıştıktan sonra ise dokuzlu göstergede bu sefer 9 adet göstergenin içinden farklı olan dörtlüyü bulmaya çalışarak çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Ve bu çalışma stilinde DLR çalışmanızda OWT modülü için bir düzen haline getirmeniz gerekiyor. Yani bu modülde gerçekten iyi bir skor yapana kadar, gözünüz alışana kadar, hatta sınav gününe kadar arada bir açın, üçlü gösterge, ikili gösterge klasörünü açın. Baştan sona bu saatleri tekrar edin. Peki ben kendi dlr sınavıma hazırlanırken nasıl çalışıyordum? Bu arada kendi çalışmamı, neler yaptığımı genel olarak anlattığım dlr genel videosu var. Onu da izlemediyseniz şuradan izlemenizi sizlere tavsiye ederim. Bu modüle ise ortalama günlük 10-15 dakika saat okuyup çalışacak şekilde zaman ayırıyordum. Yani az önce anlattığım üçlü gösterge, ikili gösterge muhabbeti. Daha sonrasında ise CBT'lerde normal deneme şeklinde birkaç kere bu modülü yapıyordum. Şimdi gelelim benim bu modülde çalışırken kaç puan yaptığıma. Bu modüle çalışırken Level 1'de %100 ortalamasının altına düşmemişim. Level 2'ye geldiğimizde %93, %96, %99 aralarında gidip gelmişim. Level 3'te ise %80, %88 aralarında gidip gelmişim diyebilirim. Sınavda ise Level 2 ile Level 3 arasındaki bir hızda karşınıza geliyor bu göstergeler. SkyTest programından çalışıyorsanız da saniye olarak 2,5 saniye diyebilirim ekranda kalma süresine. OWT yani Perceptual Speed modülü de genel olarak bu şekildeydi. Bu arada sakın sınavda karıştırıp tersten okuduğunuz sayıyı direkt olarak yazmayın. Mutlaka ibrenin karşısındaki sayıya çevirip yazmayı hatırlayın. Çünkü sınav heyecanıyla unutulabilir. Direkt tersteki sayıyı yazabilirsiniz ve o zaman yazdığınız her şey yanlış olur. Buna da dikkat edin lütfen. Bir diğer uyguladığım şey de benim şu oldu. Sınav günü ben tam bu modüle girmeden önce cep telefonundan açıp o size yaptığım gibi üçlü göstergeler, ikili göstergeler dosyasından şöyle bir 15-20 tane saati peş peşe okudum ki gözüm alışık olarak sınava girip direkt yapayım diye. Onun da faydası olduğuna inanıyorum. Sınav anında direkt sınavdan önce bunu yapmanın ve size de bunu tavsiye ederim. Bu modülle ilgili anlatacaklarım da bu kadardı. Bu videoyu beğenip kanala abone olarak da farklı insanların karşısına çıkmamda ve onlara yardımcı olmamda bana destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım anlattığım yöntemler işinize yarar. Kendinize çok iyi bakın.